Hepimiz şeyleri açalım mı?
Buradan geleceksin şantiyeye.
Kardeşim burası belediye alanı, işte saha
Evet.
Tamam.
falan dedim. Müziğin sesi açık.
Araba kanalda.
Evet.
O sırada nöbetçi arkadaşı aradık işte zabıtayı ne yapalım diye.
Taksi yine ters.
Zaten telefondan konuşurken de uçtu aşağıya.
Oradan gel. Orada bizim top sahası var.
Yalnız tek başınaydı, doğru mu?
Top sahası o yol var.
Bu tek başınaymış ama şey diyor.
Arka tarafında eski
Şeyler çekildi.
Hani yanında birisi falan daha var demiş ama
tarihe yok.
Bariyerlerin arasından geçeceksin bu yana.
baktılar kimse yok araçta.
Kimse yalnız. Tamam.
Evet yani yalnızmış.
Hadi.
Ambulansla konuştum, şey hastanesine kaldırmışlar.
Tamam hadi biz buradayız zaten.
Tamam.
Tamam, onun bilgisini aldım.
Üniversiteye götürüyoruz dediler.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olasın.
Tamam.
Yani.
Yani ihbarı ben yaptım.
Tamam. Tamam. Sağ ol.
O zaman tamam, Karadere yazalım.
Bunlar eski. Bunlar eski, tamam. Bunlar eski. Şu an bizim tarihi göremedim. Şu tarihi o yüzden diyorum. Bunlar şöyle, şunları.